Oyuna geçtikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere hala miktarlar aynı. Oyuna bir F beş atmak gibi düşün arkadaşlar. Herhangi bir yere tıklıyorum mesela. Ben arkadaşlarım tıklayıp tekrardan bilgilerime geliyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Zula param ve Zula altının hesabıma aktarılmış. Hepinize yeni bir videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Zula Hile Başkanı kanalından Namdiğer Melih. Arkadaşlar bugün videonun başına alacağınız üzere Zula Altın Hilesi iki bin yirmi biri sizlere tanıtacağım. Arkadaşlar her videomda yaptığım gibi hile başlamadan önce bir oyuna girmek istedim. Sizlere kaç Zula param ve kaç Zula altın olduğunu göstermek istiyorum. Sizlere sol altta görmüş olduğunuz üzere Zula param iki bin. Zaten Zula'ya kayıt olunca iki bin Zula parası Zula veriyor zaten arkadaşlar. Zula altında görmüş olduğunuz üzere sıfır. Şimdi hemen hilemize geçelim. Sizlere açıklama kısmında bir link vereceğim arkadaşlar. Linkimiz adı zula hilesi nokta com. Bu linke tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir sekme gelecek. Hilemizi yapmaya başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum her videomda yaptığım gibi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki her videomda Zula altın hilesi yaptığım hesapları aranızdan şanslı bir kişiye hediye ediyorum. Şu anda ekranda katılım şartları çıkıyor. Bu katılım şartlarını yerine getiren şanslı bir kişi arkadaşlar Zula altın hilesi yaptığım hesabı hediye edeceğim arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan yapılacak adımları sizlere özetleyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere şu anda ekranda katılım şartları çıktı. İlk olarak kanalımıza abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Daha sonrasında şu anki izlediğiniz videoyu kesinlikle ama kesinlikle beğenip son olarak da arkadaşlar yorumlar kısmına katılıyorum yazıyorsunuz. Aranızdan şanslı bir kişiye Zula altın hilesi yaptığım hesabı, yani bu hesabı hediye edeceğim. Evet arkadaşlar, lafı uzatmadan hemen hilemize başlayalım. Açıklama kısmındaki linke tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir sekme geliyor. Burada bizden kullanıcı adı istiyor. Bakın arkadaşlar buraya dikkat edin. Zula'ya kayıt olurken ki kullanıcı adı değil arkadaşlar bu. Oyun içerisindeki takma adınızı yazmalısınız. Bilginiz olsun. Bazı arkadaşlarımız Zula'ya kayıt olurken ki kullanıcı adlarını yazıyorlar. Yani burada bilgilendirme yapmak istedim. Oyun içi takma adınızı yazacaksınız. Hemen ben takma adıma bakıyorum. Z L H B görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar benim takma adım. Hemen yazıyorum Z L H B diye. Kullanıcı adımızı yazdıktan sonra aşağıda gönderim türü var görmüş olduğunuz üzere. Gönderim türü aynı bendeki gibi sizde yavaş gönderim olacaktır. Şimdi gönderim türü nedir diyecek olan arkadaşlarımız için bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar gönderim türü şudur. Eğer yavaş gönderim olursa seçmiş olduğunuz Zula altının miktarı tam tamına hesabınıza aktarılır. Fakat eğer hızlı gönderim seçerseniz zaten sonunda önerilmez diyor görmüş olduğunuz üzere. Eğer hızlı gönderimi seçerseniz atıyorum bir milyon Zula altını seçtiysem beş yüz bin gelir. Belki de daha az gelebilir arkadaşlar. O yüzden yavaş gönderim seçmenizi öneriyoruz. Gönderim türünü seçtikten sonra Zula altının miktarını seçiyorum. En son bir milyon Zula altını seçiyorum. Onun altına Zula paramı seçiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan beş yüz bin Zula paramı seçtikten sonra altta zaman aşımı var görmüş olduğunuz üzere. Zaman aşımı tabii ki de iki x'e kalsın. Zaman aşımı iki x'e kaldıktan sonra banka koruması var. Banka korumasını da açtıktan sonra gönderimi başlatmasına tıklıyoruz arkadaşlar. Şu anda hesabımızda bağlantı kuruluyor. Zula altını ve Zula parası oluşturuyor arkadaşlar. Burası birazcık uzun sürüyor. Burası dolsun, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gönderim işlemi tamamlandıktan sonra görmüş olduğunuz üzere karşınıza onay kısmı geliyor. Arkadaşlar her videomda diyorum, eğer bu onay kısmını yapmazsanız Zula altını ve Zula parası hesabınıza kesinlikle ama kesinlikle aktarılmaz. Zaten merak etmeyin arkadaşlar, beş dakika içerisinde hepsini halledeceğiz. Hemen karşınıza gönderim işlemi tamamladıktan sonra onay kısmı çıktığında tamam butonuna tıklıyoruz ve onay panelimize geliyoruz arkadaşlar. Onay panelimize geldikten sonra hemen şuradan reklam onayı bire tıklıyoruz. Reklam onayı bire tıkladıktan sonra karşınıza bir Google araması geliyor. Google aramasından İlk sıradaki siteye giriyorsunuz. Yani t b log nokta com adlı siteye giriyorsunuz. Başka siteye girmeyin arkadaşlar. İlk çıkan siteye giriyoruz. Siteye girdikten sonra arkadaşlar açılan sitede güzelce bir dakika boyunca dolaşıyoruz. Dolaşırken arkadaşlar şuradan herhangi yazılara tıklayabilirsiniz. Ben mesela buna tıklıyorum. Sizler de istediğiniz yazılara tıklayabilirsiniz. Yazıya tıkladıktan sonra bu yazıyı arkadaşlar bir dakika boyunca okuyun. Gezin yani sitede. Bir dakika boyunca gezip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sitede güzelce bir dakika boyunca gezdim. Gezdikten sonra hemen şuradan ana sayfamıza geri dönelim. Ana sayfamıza geri döndükten sonra reklamlara tıklayacağız. Reklamlardan nasıl anlayabilirim dersiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere sağ üstte çarpı ve i olanlar reklamdır. Mesela burada bir adet reklamımız var. Onun hemen altına görmüş olduğunuz üzere çarpı ve i konulu bir reklam daha var. Mesela birazcık aşağıya inelim bakalım arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz üzere iki adet reklam daha var. Çarpı ve i konulu. Yani dediğim gibi arkadaşlar çarpı ve i olan herhangi bir reklama tıklayın. İlla benim tıkladığım reklamlara tıklamak zorunda değilsiniz. Yeter ki çarpı ve i olan reklamlara tıklayın. Ben mesela buna tıklıyorum arkadaşlar. Sizler de çarpı ve i konulu olan reklamlara tıklarsınız. Evet arkadaşlar, reklam sayfamıza da geldikten sonra reklam sayfamıza da güzelce elli saniye boyunca dolaşıyoruz. elli saniye boyunca dolaşıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, güzelce elli saniye boyunca dolaştım ve hemen şuradan reklam sayfamızı kapatalım. Reklam onayı biri başarılı bir şekilde tamamladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere reklam onayı iki var arkadaşlar. Reklam onayı ikiye tıklıyoruz. Reklam onayı ikiye de tıkladıktan sonra gene aynı şekilde arkadaşlar karşınıza bir Google araması geliyor. Gene Google aramasından ilk sıradaki siteye giriyorsunuz. Yani finansbilgisi nokta com adlı siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Siteye giriş yaptıktan sonra hemen sitede güzelce bir dakika boyunca dolaşıyoruz. Ben mesela şuradan herhangi bir konuya tıklıyorum. Şuradan reklama geçelim. Konuya tıkladıktan sonra arkadaşlar açılan konuda bir dakika boyunca güzelce dolaşıyorum. Bir dakika boyunca dolaşıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, konuda güzelce bir dakika boyunca dolaştım. Hemen şuradan ana sayfamıza geri dönelim. Ana sayfamıza döndükten sonra yine aynı şekilde reklamlara tıklayacağız. Zaten reklamlar kendini net bir şekilde belli ediyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere çarpı ve ikonu var. Mesela bu bir adet reklam var burada. Onun altında aynı şekilde çarpı ve ikonlu bir adet daha reklam var arkadaşlar. Herhangi birine tıklayabilirsiniz. Ben mesela buna tıklıyorum. Sizler de çarpı ve ikonlu olan reklamlara tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Ben buna tıklıyorum. Reklam sayfamıza da geldikten sonra açılan reklam sayfasında da aynı şekilde elli saniye boyunca dolaşıyoruz arkadaşlar. elli saniye boyunca dolaşıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, açılan reklam sayfamda da güzelce elli saniye boyunca dolaştım ve reklam sayfamı kapatabilirim. Ve reklam on iki bittikten sonra görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar reklam on üç var. Reklam on üçe tıklıyoruz. Gene karşınıza bir Google araması geliyor. Gene ilk sıradaki siteye giriyoruz. Siteye girdikten sonra açılan sitede güzelce bir dakika boyunca dolaşıyoruz arkadaşlar. Bir dakika boyunca dolaşıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, size güzelce bir dakika boyunca dolaştım. Şuradan hemen üste çıkalım. Bir dakika boyunca güzelce dolaştıktan sonra gene aynı şekilde reklamlara tıklıyoruz. Tekrar hatırlatıyorum. Çarpı ikonlu olanlar reklamdır arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Mesela burada bir adet reklam var. Hemen buna tıklıyorum arkadaşlar. Sizler de farklı farklı reklamlara tıklayabilirsiniz. Reklam sayfamıza da geldikten sonra aynı şekilde elli saniye boyunca reklam sayfamıza geziniyoruz. elli saniye boyunca dolaşıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam sayfamda da güzelce elli saniye boyunca dolaştım ve reklam sayfamı kapatabilirim. Ve reklam onaylarımızı başarılı bir şekilde tamamladıktan sonra son dört adımımız kaldı. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar abone ve bildirim onayı bir var görmüş olduğunuz üzere burada. Abone ve bildirim onayı bire tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere karşınıza Zula Hile Başkanı adlı bir kanal çıkıyor arkadaşlar. Bu kanala abone olursunuz. Abone olduktan sonra şuradan bildirimleri açıyorsunuz arkadaşlar tümünü. Tümünü açtıktan sonra şurada görmüş olduğunuz üzere onay kısmı var. Eğer telefondan giriyorsunuz şuradan kanal kısmına geliyorsunuz. Kanal kısmına geldikten sonra şuradan arkadaşlar buradaki kanallara abone oluyorsunuz. Buradaki kanallara abone olduktan sonra kapatıyorsunuz arkadaşlar.
Aynı adımları abone ve bildirim onayı ikide de yapıyoruz. Abone ve bildirim onayı ikiye geliyoruz. Açılan kanala arkadaşlar abone oluruz. Hemen ben şuradan abonelikten çıkıyorum sizler için ve tekrar abone olup bildirimleri açıyoruz ve bu işlemleri yaptıktan sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Ve abone ve bildirim onayımız başarılı bir şekilde tamamladıktan sonra son iki adımımız kaldı. Beğeni onayı. Beğeni onayı bire tıklıyoruz. Ve açılan videoyu arkadaşlar şuradan beğeniyoruz.
Oyuna girdim.
Beğendikten sonra kapatıyoruz ve aynı şekilde beğeni onayı ikiye de tıklıyoruz. Gene aynı adımları yapıyoruz arkadaşlar. Açılan videoyu beğenip kapatıyoruz. Ve bu işlemleri yaptıktan sonra onay adımlarımızı başarılı bir şekilde tamamlıyoruz. Bize ne diyor? Not. Oyunu gözükme işlemi on ile on beş dakika sürebilir. Bu süre zarfında dilerseniz oyuna girebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar oyuna da girmeyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Arkadaşlar ben admin olduğumdan dolayı bana Zula altını ve Zula parası anında gelecek. Size de arkadaşlar on ile on beş dakika arasında hesabınıza aktarılmış olur. Dilerseniz hemen şimdi oyuna geçelim. Oyuna geçtikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere hala miktarlar aynı. Oyuna bir F beş atmak gibi düşün arkadaşlar. Herhangi bir yere tıklıyorum mesela. Ben arkadaşlar tıklayıp tekrardan bilgilerime geliyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Zula param ve Zula altının hesabıma aktarılmış. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Zula param beş yüz iki bin, Zula altının da bir milyon arkadaşlar. beş yüz iki bin neden diyecek olursanız biliyorsunuz ki Zula'ya kayıt olduğunuzda iki bin Zula parası zaten Zula veriyordu. Biz de beş yüz bin Zula parası yaptık ve beş yüz iki bin toplamda Zula paramız oldu. Zula altınımızda görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bir milyon. Dediğim gibi videonun başında da bu hesabı aranızdan şanslı bir kişiye hediye edeceğim arkadaşlar. Katılım şartları tekrardan şu anda ekrana çıktı. Bu katılım şartlarını yerine getirip bu hesabı alabilirsiniz. Ben de sizlere son son tekrardan sizlere söylüyorum arkadaşlar. İlk olarak kanalımıza abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Daha sonrasında şu anki izlediğiniz videoyu kesinlikle ama kesinlikle beğenip son olarak da arkadaşlar yorumlar kısmına katılıyorum yazıyorsunuz. Aranızdan şanslı bir kişiye bu hesabı hediye edeceğim. Her neyse lafı uzatmanın bir alemi yok. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick.